Yozgat Bozok Organize Sanayi Bölgesi'nden hepinize sevgiler, saygılar. Tabii işim, gücüm, ticaret, iş insanı olunca bu yerler benim ilgimi çekiyor, benim cezbediyor. Yani bir tane OSB'miz var sarayda. Onu çekimini yapmıştık. 2 gün önce Boğazlayan Fuat Oktay OSB'sinde çekim yapmıştık. Biraz önce de havalimanımız nedir diye bir çekim yaptık. Havalimanımız hemen şu tarafa kamerayı çevirebilirsek sevgili eşim. Hemen şu tepenin arkası değerli hemşerilerim havalimanımız bitmek üzere. Burası da yeni OSB'miz. Gördüğünüz gibi altyapısı bitmiş, elektrik, bütün meseleleri bitmiş, kanalizasyonu bitmiş. Kimi bekliyor? Evet, Yozgat'a yatırımcıyı bekliyor. Yatırımcı. Evet, bir tane yatırımcımız geldi. Görüyorsunuz bu tarafta tesislerini kuruyor. Kabası bitmek üzere, şeylerini dikti. Evet, bu şekilde çok sayıda, evet, hemen şu alt taraftaki yolda çekebilirsek bu da Yozgat'tan Sivas'a giden yolumuz. Görüyorsunuz ne kadar yakın. Hemen E27 yolunun üzerinde burası OSB'miz. Çok avantajlı. Yani ulaşım sorunu. Karayol hemen yanında, havalimanı arka tarafımızda, hızlı trende hemen Yozgat'ın içinde. Evet, çok cazip bir yer. Arsa fiyatları çok ucuz. Buradan gerek Yozgatlı sanayicilerimize sesleniyoruz. Hem de Türkiye'deki artık arazi fiyatları çok yüksek. Marmara bölgesinde, İstanbul bölgesinde sesimizin ulaştığı şekilde oradaki iş adamlarına sesleniyoruz. Bakın burada OSB'miz hazır. Yerel yöneticilerimiz sizlere hizmet etmeye hazırlar. Yollarımız, elektriğimiz, suyumuz, gazımız, her şeyimiz, kanalizasyonumuz, her şey hazır. Sadece planlayın, hangi yeri istiyorsunuz burada size tahsis ettirelim. Yatırım için biz size yardımcı olalım. Benim işim gücüm de ticaret olunca ticareti getirmek için bu yollara düştüm. Yani Yozgat bu ticaretten fazlasıyla nasibini alması lazım. Gerçekten bakir bir alan. Biz sadece duyuramıyoruz, insanları buraya davet edemiyoruz. İnşallah Rabbim nasip kısmet ederse bu iş için yola çıktım. Allah nasip kısmet ederse işim gücüm ticaret olacak. Başka bir işle uğraşmayacağım. Buraya iş insanlarını getireceğim. Fabrikaları getireceğim. Buralar dolacak inşallah. Fuat Oktay OSB'si doldu. Bozok OSB'sini dolduracağız. Diğer OSB'mizde eksiklik varsa oraya dolduracağız. Görüyorsunuz çok bakir bir alan. Yani ulaşımı kolay. Havalimanımız bitmek üzere. Hızlı trenimiz açılmak üzere. Karayolu buradan geçiyor. Çalışkan insanların olduğu bir Yozgat insanı var burada. Yozgat insanı da sizlere sahip çıkacak. Evet. Yozgat'a hemen Çalatlı'nın alt tarafında 4-5 kilometre mesafede şehir merkezine OSB'mizde yerler hazır. İş adamlarını, sanayicileri, yatırımcıları buraya bekliyoruz.